Mazot 30'u geçti bugün. Maalesef devam ediyor yükselmeye. Tabi dolmuşçular, taksiciler, vatandaşlar çok etkileniyor. Özellikle de dolmuşçular. Evet abicim.
Mazot oldu 30 lira abi. Bilete geldi 50 kuruş zam. He. Yarısı mazot, yarısı şoför. Arabaya hiçbir şey kalmıyor.
Mecburen zam yapılacak.
Abi yapılsa ne olacak? Vatandaş binmeyecek arabaya.
Bir de o var.
O da var.
Peki abi bu zammın bir sonu yok mu? Sürekli çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Kısa zamanda bu kadar büyük.
Yok abi, yapamıyorlar yani, yapacak bir şey yok.
Türkiye'de kontak kapatma tarzında böyle bir tepki olur mu?
Bu araba kapatamaz abi. Bu araba kontak kapatamaz. Öyle bir hakkı yok.
Yani dolmuşçular değil de mesela vatandaşlar olarak toplu şekilde böyle bir cezalandırma olur mu acaba? Bekliyor muyuz?
Adam diyecek senin kendi özel araban, binmiyorsan binme kardeşim diyecek yani. <laughs> Allah Allah. Mesela benim kendi arabam garajda yatıyor, binmiyorum. Taksiyle gidip geliyorum. Abi.
Abi
Ehliyetimi de verdim alkolden. Kendi arabama da binemiyorum şu an yani. <laughs>
Ben ne yaptın abi sen ya? Mahvettin bizi ya. Şu anda bütün yaramızı deştin. Harbiden bir saattir onun muhabbetini yapıyoruz.
Değil mi abi? Abi neler oluyor, neler olacak? Sizler ne durumdasınız?
Abi neler? Abi gittikçe betere gidiyoruz yani. Vallahi yani bu Türkiye'nin hali böyle çok kötü. Yani gerçekten kötüye gidiyor.
Bütün gün oturdunuz burada mazotu konuşuyorsunuz değil mi abi?
Nakliyeci abi, nakliyeciyiz.
Bak. Bunlar iş gelecek de biz de işe gideceğiz.
Ve çalışıyorsunuz.
Amballık yapıyoruz.
Yani olacak gibi değil bu Türkiye.
Şu arabalar çalışacak da biz de para kazanacağız ipten amballıkla.
Biz müşteriden ne kadar isteyeceğiz para?
Ya.
Buradan Menemen'e gitsek kaç para gideceğiz?
Müşteriye laf söylemeye, pazarlık etmeye utanıyoruz ya.
Çekiniyoruz.
Pazarlık etmeye utanıyoruz.
Vallahi utanıyoruz abi. Söylediğimiz rakamlar yani uçuk söylüyoruz, müşteri kaçıyor. Az söylüyoruz, zararını yani bu, ne yapacağımızı şaşırdık.
Bu mazot 2023'e kadar kaçta durur?
Abi bak amcam diyor 50'yi geçer diyor.
50'yi geçer.
50'yi geçmezse biz durduracağız abi. Alacağım mazot 1 kilo, kıyacağım 50 milyona, yakacağım kendimi abi ya. Abi ne yapayım? Bak neredeyiz abi bak.
Abi olmaz ama bu böyle ya. Vallahi yani Türkiye'mizde bir birlik olması lazım.
Abi bu kontak kapatma
Yani bir kontak kapanması lazım abi. Yani bu böyle o yürümez.
Yoksa Başbakanımız bunu, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız bunu durdurtamaz.
Günah ya, 100 liraya 3 litre mazot ya.
Şu an 30 lirayı aştı diyebiliriz. Ama bu 30 liranın üstüne de geçeceğini tahmin ediyorum ben. Bu yönde düşüncelerim var. Tabii şimdi 30 lirayı bulduğu zaman bizlerimiz nasıl diyeyim, geliri düşüyor. Kazancı düşüyor. Dolayısıyla bizim kazanç elde etmemiz için de biletlere yansıtmamız lazım. Yani tabii bu da halkın, vatandaşın, yani bizlerin cebine yansıyor.
Ben her zaman şundan yanayım. Ya biz gelirimizi sabit tutalım. Giderimizi azaltalım. Yani gelir gideri karşılamayacak potansiyele geldi, duruma geldi.
O duruma geldi. Peki bütün Türkiye'de sosyal medyada ufak ufak konuşuluyor.
Evet. Evet.
Bütün Türkiye'de kontak kapatma diye bir ceza verme uygulanabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi mesela olsa?
Ya yani insanlar ama şimdi yine olan vatandaşlar olacak.
Mantıklı olur mu yani?
Yine mağduriyeti bizler yaşayacağız. Yani insanlar gerek ticari gerek binek araçları kontak kapattıklarını düşünelim. İnsanlar işe nasıl gidip gelecek? Bunu da ele alalım. Ve benim kendi hasta olmadığımı düşünün. Ben hastaneye nasıl gideceğim?
Peki bu mazot hocam şimdi mesela yani 40'a mı yükselecek? 50'ye mi yükselecek? Nerede duracak?
Bunu inanın ne ekonomi bakanı da ne öngörebiliyor, ne bizler de öngörebiliyoruz. Piyasa da bunu göremiyor. Kimse bunun net bir rakama ulaşacağını söylemiyor. Sadece bizlerin biraz daha sakin, rehavete kapılmamamızı söyleniyor. Biz de umutla akaryakıtın, araç fiyatlarının düşeceğini bekliyoruz.
Dolmuş müşterileri ya insanlarda artık para yok zaten.
Yoksa normal mi? Nedir durum?
İnsanlar her şeyi idareli gitmeye çalışıyor.
Bir dolmuşa yönelme oldu mu yani taksilerden acaba?
Yok hayır, hiç trafikte bir azalma yok şu an için.
Olmadı mı?
Bir azalma yok. Aynı gene araç sayısı yine aynı yollarda.
Evet.
Dolmuşlar zaten mazota çalışıyor şu an.
Anladığım kadarıyla pahalı da olsa alacağız. Fark etmez diyen bir Türkiye var.
Evet, evet bineceğiz. Evet.
Anladım. Mazot 30'u geçti. Neler oluyor ve nereye gidiyor? Bunun bir dibi yok mu?
Valla dibini biz de merak ediyoruz. Şaşkınlık içindeyiz. Biletlere de zam bekliyoruz. 7,5 liraya şu an çalışıyoruz. 7,5'da kurtarmıyor.
Kurtarmıyor.
Yani mal sahipleri hepsi şikayetçi şu an. Büyük bir sıkıntı var. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Şaşkınız.
Peki abi yani bu 35'lere 40'lara da mı gidecek? Neler oluyor?
Valla konuşulan o şu an. Kimisi 35'te sabitlenecekmiş diyor. Onu da bilmiyoruz. Biz de bekliyoruz bakalım sabitlenecek mi değil mi? Dün de toplantı vardı minibüsler odasında.
Evet.
Ücretlerle ilgili 10 liraya çıkarmayı düşünüyorlar. Çünkü diğer türlü kurtarmıyor. 7,5 şu an, 7,5'tan 10'a.
7,5, 7,5. 7,5'tan 10'a. Doğru. Doğru abi.
Yani durum bu, vahim yani.
Ne yapacağım? Başka çare yok.
Sıkıntı büyük yani.
Ben çiftçiyim kardeşim. Ben üretemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ve bir Türkiye'de de bu pahalılığa bir çare bulacak. Bir Allah'ın kulu çıkmadı, çıkmazdı artık. Benim ümidim yok.
Bu saatten sonra dümen kırılmaz mı diyorsunuz abi? Kırılır ya.
Dümen kalmadı zaten. Var mı dümen? Dümen var mı ki karılsın?
Yani yeni tarım politikaları, aklı başında şey.
Vallahi hiçbirine inanmıyorum. İnanmıyorum. Ben üzüm üreticisiyim. Manisa Sarıgöl'den geliyorum. Ben bağcılık yapıyorum ama ancak masrafını alırsam öp alnıma koy. Başka bir şey yok. Yapacak iş
Önümüzdeki sene hakkında plan programın yok. Yok mu?
yok.
Yok mu?
Vallahi Yani ileriye dönük bir borçlanma yapamıyoruz. Korkuyoruz yani. Bağın bir tarafını dolu oldu.
Mazotu veresi.
Dolu zararı var. Hiç zarar marar nerede hiç?
Bak yengem de orada değil mi yenge? Bütün sene bekle, bekle, bekle.
Valla bekle bekle mazotu veresi. İşini kendimiz yaparız. Tolu vurdu. İlaçı zaten 250 attın, 1,5 milyar çıkıyor bu sene.
Yani
Boşu boşuna emeğimiz. Boşa. Aa böyle şey, sürünürük valla. Ama şehirli zengin valla korkma. Bugün gördüm şehirli köylüden zengin. Bu kesin bir şey. Vallahi zengin burası.
şehirde yaşantı süper.
Vallahi süper. Şehirde garip diye bir şey yok bak. Bunu yalan söylüyorlar. Köylü garip. Çalışıyorlar, yedirirler şehirde. Köylü garip vallahi.
Ya mazot 30'u geçti ama ülkedeki bütün insanların yaşam sevincini de aldılar ellerinden. Bu genç nesili aşırı etkiliyor. Tarım ülkesi olmamıza rağmen tarım yapamıyoruz. Bu büyük problemlerin başlangıcı. Aslında biz bunun etkilerini Ağustos'tan sonra göreceğiz.
Şu anki olayın tahribatını daha şu an yaşamıyoruz diyorsunuz.
Yaşamıyoruz. Çünkü daha ekinler biçilmedi. Bunların biçilebilmesi için de Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, özellikle Aralık ayında aşırı hissedeceğiz. Tahıl yetiştiremiyoruz Ukrayna'daki savaştan dolayı. İşler acısı.
Bunlar daha iyi günlerimiz diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki şunlar iyi günlerimiz. Ama insanlara bakıyoruz. Sokaktaki kimi çevirirseniz çevirin. 5 yaşındaki çocuktan 70 yaşındaki insana kadar herkesin yaşam umudu bitmiştir. Bu ülkeyi bir an önce terk etmek istiyorlar. Yabancı ülkede çocuk bakıcılığı yapmak için, yaşlı bakımını yapmak için. Ya ülkemiz aslında çok gelişmiş bir ülke ama biz şu an faydalanamıyoruz. Gençlerimizin çoğu işsiz ve hiç gündeme gelmiyor. İnsanlar o kadar şey ki sadece bu akaryakıt bir sektörü etkilemiyor. Bütün sektörü etkiliyor.
Her şeye zammın habercisi yani.
Tabii ki.
Peki efendim muhalif partilerin tutumlarına baktığınızda ne görüyorsunuz? Kazanabilecek sağlamlıkta durabiliyorlar mı?
Ya aslında projelerini açıklamıyorlar. Aday önemli değil, şahıs önemli değil. Çıkıp insanlara şunu söyleyebilirler arkadaş, biz tek bir ideoloji içerisinde birleştik. Biz bunu nasıl insanlara yansıtabiliriz? Gelecekteki nesli nasıl kurtarabiliriz? Bizim projelerimiz bu. Misal A partisi, B partisi. Ben şu an hiçbir partiye üye değilim. A partisi veya B partisi hiç önemli değil. Kalkıp şunu söyleyebilir ki arkadaş, bunların yaptığı bunlar yanlıştır. Biz eğer başa gelirsek çalışmalara ek olarak biz bunları yapacağız. Şu an sanki insanların bilinçaltına şunu işlediler. Biz 2023'te şaha kalkacağız. Bir sihirli değnek yok ki 2023'te, yarın 2023. Eğer 2023'te hani bu dediklerine göre Lozan Barış Antlaşması'nda sonra yeraltı kaynaklarımızdan faydalanacağız. Biz bunları çıkartacağız. Biz bir ürünü çıkartabilmemiz için, bir cevheri çıkartabilmemiz için, onu işleyebilmemiz için o fabrikanın kurulumu 5 yıl. 5 yıl önce bu yatırım yapmaları lazımdı. Diyelim ki bakır cevherini işleyebilmeleri için hidroelektrik santralinin olduğu bir baraja ihtiyaç var.
Onu safsızlaştırabilmek için. Bu fabrikayı kurabilmek zaten 5 yıl. Hadi yarın 2023. 2023'ten sonra bir sihirli değnek yok ki insanların yaşam umudunu arttırsın, doğalgazı veya petrolü veya başka yerdeki cevheri çıkartıp işleyebilsin. Böyle bir sıkıntı var.
Ben açık açık söyleyeyim abi. Seçmenin %30'u şu an AK Partili olan %30'u 2023'ten sonra daha Ocak ayından itibaren para musluğu açılacak. Bak görün her şey düzelecek diyorlar.
Nereden gelecek? Nereden gelecek? Küresel bir kriz var. Bütün dünyada enflasyon artıyor. Bu para nereden gelecek? Hadi para geldi diyelim. Üretim yok ki. Biz tarladan ürünü 1 TL'ye alıp markette 15 liraya verdiğimiz zaman bu ahlaka el vermiyor. İnsanlardaki öncelikle ahlak bilincini arttırmamız lazım. Alacağı karın %20'yi geçmemesi lazım. Ama bizde öyle bir zihniyet yetiştirdiler ki hiç emek harcamadan para kazanayımın derdine düştüler.
Mazot 30'u geçti. Duracak mı, devam mı?
Ne durması ya? Mazot durur mu abi? Ya dursa ne olacak? 30 lira olmuş mazot. Bir şey değiştirmeyecek ki bu saatten sonra. Kim ekti ki? Hangi çiftçi ekti abi bu mazotları, bu traktörlerle? Nasıl yapalım? Yani nasıl olacak bu iş? Olmaz. Bu durmaz da gider de daha gider yani. Çünkü ekonomi bomboş yani. Sen buna bir reaksiyon gösteremiyorsun yani. Bu şekilde reaksiyon gösteremiyorsun. Mesela bizim yan komşularımızda savaş oluyor ama savaşı biz görüyoruz. Bizim içimizde savaş var. Bizim ekonomimiz bozuk. Adamların ekonomisi değil ki. Adamların enflasyonuna bakar mısın? Savaş olduğu ülkede enflasyona bakar mısın?
İnanılır gibi değil.
Ya ben onu söylüyorum işte.
Bizdekinden 5 kat daha az.
Ben buna üzülüyorum. Yani bizim komşularda savaş var ama bizde esas savaş ekonomi.
Abi memleketime gidip gelemiyorum. Bayram önümüzde. 70 liraya gittiğimiz yere 500 lira vereceğiz. Gidemeyeceğiz.
Neresi orası?
Maraş.
Git gel arabayla.
Arabaya zaten hani anahtarı saklıyoruz.
Evet. Otobüs fiyatları da zamlandı bayağı değil mi?
Otobüs fiyatları, uçak biletleri de 3 ay önce bilet aldık Maraş Kayseri'den buraya.
Uçaklar.
İptal ettiler. Sefer iptal edildi dediler. Aynı saate tekrar koymuşlar. Sadece iptal etmişler. Hani Allah belasını versin abi. Yapacak bir şey yok.
Maalesef.
Efendim kontak kapatma diye bir cezalandırma sistemi konuşuluyor ama
Ama kimse uygulamıyor ki. Uygulasalar çok harika olacak da ben şahsen kendim adıma konuşuyorum. Kontak kapattım yani. Şu an kapının önünde yatıyor. Kullanmıyorum valla.
helal olsun.
Kullanamıyorum valla.
Hiç kimsenin araç kullanmayacak, kapatacaklar kontağı. Bak o zaman ne oluyor? Bak o zaman ne oluyor?
Değil mi abi?
Her şeye zam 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 ablam, bu nedir yani? Ya biz çay içemez duruma geldik.
Oturuyoruz, kalkıyoruz, 40 lira 60 lira tutuyor. 3 kişi.
Şaşırdık ablam ya, biz şaşırdık yani, bir kere dur demesi lazım. Ne olacak şimdi önümüzdeki yıl seçimler? Ne olacak?
Ya
Bunun karşılığını millet ödetir diyorsun.
mutlaka, mutlaka tabii. Bu kadar olmaz yani, zam olur, biz emekliyiz. Kaç para maaş alıyoruz? 3 milyar lira maaş alıyorum. Neyle geçineceğim ben? Ne yapmam lazım? Kanser hastasıyım, çocuk baksam bakamam. Yatılı işe gitsem gidemem. Nasıl olacak bu?
Son efendim şifalar diliyorum size. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ablam.
Saygılar. Saygılar ablacığım.
Ya bu mazot işini Recep dayıya sormak lazım.
Yaklaşamıyoruz yanına. Çok koruma var.
Ya o biraz, o beni şimdi hapise attırır.
Yoksa soracağız da.
Yani hani dediğim dedik, çaldığım düdük diyor. Yani indirsin aşağıya yani. Hani olmaz böyle. Euro olmuş yani 18, şimdi gördüm 18.35. Olur mu? Ya erken seçime bekliyorum ama yani ne bileyim, hayır gene bu adam konuşmasını biliyor.
O da zor diyor.
Yani bu adam deyince hakaret olmasın. Belki bu adam <laughs> deyip duracak bana diyor. Yani Recep abim iyi konuşuyor da kelimeleri yerine yerine yerleştiriyor. Ama dediğim dedik diyor. Bir de onun cami önünde röportaj yapması en sevmediğim. Yani ben şeyim diyor. Yani ben bu yolda yürüyorum diyor. Siz de gelin arkamdan diyor. Git ya başka yerde ver röportajını gazetelerde. Ben de şimdi caminin önüne çağırsam sizi iyi olur mu? Olmaz. Ben öyle düşünüyorum.
Ben bunların proje olduğunu düşünüyorum. Türkiye'yi bitirmek için tarımı, her şeyi görevlerini çok iyi yapıyorlar. O yüzden daha da kötü günler bizi bekliyor biliyorum yani. Bunlar başımıza kaldığı sürece. İnşallah kurtuluruz.
Neler oluyor daha? Neler olacak abi?
Çok kötü şeyler olacak. Mazot.
Daha durmayacak mı abi bu böyle?
Sence duracak mı? Gitmeden durmaz.
30 liralık mazot, 30 lira mazot olursa abi halk ne düşünecek Allah için?
Ya bunun sonu var mı sence dostum?
Sonu ölüm abi. Fakirlerin hepsi ölecek. 10 yılı var.
30'u değil 50'yi de geçecek bu gidişte.
Bunun sonu yok yani.
Yok. Bu sistem değişmediği sürece hiç bok olmaz burada. Vallahi bak hiç bok olmaz. Her gün her gün aynı aynı muhabbet. Sabah kalkıyorum zam, Şaban'ın filmi gibi. Ertesi gün kalkıyorum zam, her gün zam.
Bütün kahvelerde her yerde siyaset ve zam konuşuluyor. Farkında mısın?
Bak yeni dükkanı devrettim. Yeni devrettim. Niye? Sosis alıyorum 40 milyon. Kaşar alıyorum 92 milyon oldu. Bana gelişi, esnafa gelişi Allah bilir ne oluyor yani, anladın? Yani ülke battı artık.